on üç Ekim iki bin yirmi dört değil mi? Köpük dünden bu yana biraz daha kendini saldı. Tümörü ilerliyor. Burnundaki tümör yarası genişliyor. Mama da yemedi bugün. Tepki vermiyor. Sesi çıkmıyor. Evet, şu an birazcık tepki verdi bak. Kıpırdamıyor hiç. Yarası ilerledi burnundaki tümörü. Köpük artık yolun sonuna doğru geliyor. Uyuyacak mısın köpüküm, gidecek misin? Köpük birinci tümör ameliyatını atlattı ama tekrar ikinci tümöre yenik düştü. Bakalım bu iş nerede sonlanacak?